UEFA Avrupa Ligi'nde final için her şey hazır. Takımlar bu prestijli kupayı müzesine götürmek için sahaya çıkıyor. Bugünkü maçta zafer kimin olacak bakalım. Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun iki numaralı kupasının sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkunu tarafından merakla beklenen UEFA Avrupa Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Fenerbahçe Nottingham Forest'la karşılaşıyor.
Final günü. Bugün takımlardan biri UEFA Avrupa Ligi kupasına ulaşacak. Taraftarların heyecanı tüm stadyumda hissediliyor. Ancak oyuncuların mümkün olduğunca soğukkanlı olması lazım.
Şimdi Nottingham Forest'ın ilk on birine bakalım. Kalede Matz Sels, Nico Williams ve Ola Aina savunmanın göbeğinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Rakibin baskısı yavaş yavaş artıyor. Murillo, Milenkovic, Nelson Semedo. Bu pas arasıyla büyük bir tehlikeyi önledi.
Etkili savunma tehlikeyi sezdi ve anında araya girdi.
Milenkovic, Milenkovic. Topun önüne geçti ve kazandı. Guendouzi, Kerem Aktürkoğlu, İsmail Yüksek, Marco Asensio. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Hakemin düdüğü çaldı. Karar offside. Hudson-Odoi, Hudson-Odoi, Williams, Milenkovic. Hudson-Odoi. Hudson-Odoi. Williams. Havadan göndermeyi denedi. Ortayı tercih edebilir. Ortası kalecinin bulunduğu noktaya gitti. Guendouzi. Marco Asensio. Oosterwolde. Anderson Talisca. Nelson Semedo. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor. İçeriye gönderilen ortayı harika kurtardı. Murillo. Takım arkadaşına göndermek istediği yerden pas farklı şekilde taca gidiyor. Top kontrolünden çıkıyor ve dışarı gidiyor. Milenkovic. Şimdi topu rakibe kaptırdılar. Havadan arkadaşını koşuğuna doğru çok iyi gönderdi. Rakibin baskısı artarken kalecisine dönüyor. Fenerbahçe topu kaptırdı. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Hakem düdüğünü çaldı, karar offside. Nelson Semedo.
Gibbs White, Milenkovic, Gibbs White, Dominguez. Savunmanın kilidini açmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Ve bayrak havada, karar offside.
Açık bir şekilde ofsaytta bekliyordu. Daha dikkatli olması lazım.
Guendouzi, İsmail Yüksek, Nelson Semedo ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Şimdi bir orta fırsatı. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Hudson-Odoi hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kalesinde şimdi takımını öne geçirebilir. Gol, gol, gol! Finalin ilk golünü attı. Takımca büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor. Gibbs White. Gibbs White. Dominguez. Williams. Murillo. Bu pasla tehlike yaratabilir. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Kerem Aktürkoğlu hücumda hareket halinde. Ve bu topu dışarı gönderdi. Şimdi köşe vuruşu kullanılacak.
Riske girmeyerek mantıklı olanı yaptı. Kornerde dikkatli olmaları lazım.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Şimdi araya giriyor ve top sekiyor.
Topa müdahalesi başarılı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kaleci tehlikeli pozisyonda gelen ortayı kurtardı. Dominguez. Murillo. Dominguez. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Şimdi ortalayabilir. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve savunmada bu müdahale şimdi daha büyük bir tehlike yaratabilir. Aşırtmayı denedi. Ve top ağlarda gol! Finalde fark ikiye çıkıyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Pozisyonun sonunda enfes bir aşırtma geliyor. Kalesini terk eden kaleci bunun faturasını ağır ödedi.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Levent Mercan. Şimdi çok kritik bir noktada topla buluştu. Marco Asensio. Ve gol! Şimdi beraberliği bulmalarına bir gol kaldı.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Ve oyun yeniden hareketleniyor. Fenerbahçe şimdi bir gol geride ve ivme yakalayabilir. Dominguez. Endoy. Williams. Dominguez. Gibbs White. Murillo. Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar.
Oyunu rölantiye almak onların işine gelir.
Dominguez. Dominguez. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son yirmi dakika. Levent Mercan. Şimdi bir top kaybı yaptılar. Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Etkili bir müdahale yapıyor. Rakip kaleye doğru ilerliyor. Marco Asensio. Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler. Kerem Aktürkoğlu. Guendouzi. Fenerbahçe son dakikalarda beraberlik golünü bulmak istiyor. Dominguez. Dominguez. Şimdi rakip yarı sahada ilerliyorlar ve gol arayacaklar. Tehlike yaratabilecek bir pas. Galibiyeti perçinleyebilir. Gol! Fark iki oluyor. Finalin son bölümünde çok büyük bir avantaja sahip oldular.
Oosterwolde, Levent Mercan, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça iki dakika ekleniyor. Gibbs White. Güzel yere gönderdi. Ve karşılaşmada son düdük çalıyor. UEFA